Kıble önemli bir kavram. Müslümanlığın simge kavramlarından birisidir. Müslümanların Kabe'ye yönelmesini ifade eder. Yön demek kıble. Bir duruşu ifade eder, bir tercihi ifade eder. Bir kimlik tercihidir aslında kıbleye yönelmek. Müslümanlık tercihidir. Kıbleye yönelen insan Müslüman olduğunu ifade etmiş olmaktadır. Müslümanlığı benimsediğini, Müslümanlığa ait olduğunu, Müslümanlığa mensup olduğunu ifade etmektedir. Yoksa ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere velillahil meşriku vel mağrib fe inemâ tuvellu fetemme veçhullah. Doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ındır, bütün yönler. Nereye yönelirseniz yönelin Allahu Teala'nın zatı, veçhi oradadır. Ee, ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bir süre e, Kabe'yi de karşısına alarak Kudüs'e doğru yönelerek namaz kıldıktan sonra emredildi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uzun süredir bu e, böyle bir beklenti içerisindeydi. Cenab-ı Hak onun beklentisi doğrultusunda Müslümanların namazda kıbleye yönelmelerini emretti. E, Müslümanların namazda e, kıbleye yönelmeleri emredilince e, münafıklar kendini göstermeye başladı. Niçin kıblenin değiştiği şeklinde bir takım istifhamlar oluşturmaya başladılar. Halbuki Müslümana düşen Allah Resulü nasıl emrettiyse, Cenab-ı Hak nasıl emrettiyse ona göre hareket etmek ve o istikamette davranmak iken bir takım tereddütler ortaya, ortaya koymaya başladılar. Yani İslam'la ilgili e, kalplerindeki hastalık ve şüphe hemen kendini gösterdi. Demek ki kıbleye yöneliş aslında e, Müslümanın tam Allah'a teslimiyeti e, olup olmadığını da sınayan imtihana e, dönüşmüş oluyor.